Merhabalar. Bugün bebekler için muzlu muhallebi yapımıyla karşınızdayım. Bunun için malzemelerim
1 çorba kaşığı pirinç unu, 1 çorba kaşığı irmik,
1 su bardağı içme suyu, 1 küçük muz ya da muzunuz büyükse yarım muz. Öncelikle irmiği ve pirinç ununu 1 su bardağı suda pişireceğim. Koyulaşana kadar pişmesini sağlayacağım.
Pişen muhallebiyi ezdiğimiz muzla birlikte karıştırıp bebeğimize yediriyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.